Herkese merhaba. Yeni sezonun iddialı dizilerinden Gözyaşı Kraliçesi adlı dizi şimdiden büyük ses getirdi. Son dönemin sevilen ikilisi Hande Erçel ve Barış Arduç sinema ve dijital platformdan sonra bu kez televizyon ekranlarında seyirci karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Kore uyarlamasından yola çıkılarak ülkemize uyarlanan dizide Hande Erçel, Meyra, Barış Arduç ise Selim rollerine hayat verecek. Oyuncu görüşmeleri devam eden dizide birçok ünlü isim de dikkat çekti. Dizinin kadrosuna Sanem Çelik, Şenay Gürler ve Senan Kara gibi ünlü isimler de dahil oldu. Şenay Gürler dizide Yeliz rolüne hayat verecek ve Meyra'nın halası olarak seyirci karşısına çıkacak. Meyra'nın dedesi Çetin'i Ali İpin canlandıracak. Çetin'in genç sevgilisi Dilşah'ı Sanem Çelik ve Meyra'nın annesi Zuhal'i Senan Kara oynayacak. Dizinin çekimlerinin Ağustos ayında başlaması planlanıyor. Masal gibi bir düğün sahnesiyle açılacak olan dizide Meyra ile Selim'in aşk hikayesinin merkezinde yaşanan olaylar işlenecek. Oldukça varlıklı ve köklü bir ailenin kızı olan Meyra, Amerika'daki eğitimini tamamlayıp babasının yönettiği şirketin işlettiği AVM'de staja başlayacak. Kimliğini gizleyen ve bir ajan gibi çalışanların arasına sızan Meyra'nın yolu şirketin hukuk departmanında çalışan Selim'le kesişecek. Selim, Meyra'ya gerçek kimliğini bilmeden aşık olacak ve çift evlenecekler. 5 yıl önce ve 5 yıl sonranın karşılaştırıldığı dizide mutlu sondan sonra yaşananlar renkli bir dille ele alınacak. Peki siz dizinin kadrosunu nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım. Gözyaşı Kraliçesi dizisi yeni sezonda ATV ekranlarında sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.